Ya bir şey diyeceğim. Ben bu saçla uğraşamıyorum. Selamlar millet. Nasılsınız? İyisiniz. Keyfiniz yerindedir umarım. Bugün sizlere üç tane one shot önerisiyle geldim. Türkiye'de malumunuz fiyatlar çok arttı. Bazı mangalar iki yüz kırk, bazıları bilmem kaç liralara kadar uçtu gitti. Manga toplamak çok zor. Gidip de bir tane seriye başlayacağım diye ay on iki tane alacağım, yirmi dört tane alacağım, yok yüz tane alacağım ki One Piece neden millet topluyor halen anlamış değilim. Gibi gibi saçmalıklar bir kenara ki her ne kadar seveni olsa da ben şu anda malumunuz piyasa belli. Ee, çok fazla uzun seri alma taraftarı değilim. Bunları bir kenara bırakıyorum. Ay bunun dördüncü cildi var mı? sekizinci cildi var mı? Gibi işte tekrar baskıları veya işte devamı gelecek mi gelmeyecek mi? Acaba kaç ayda bir basılıyor yeni cildi sorularını sormamak için sizlere üç tane one shot'ta geldim. Bunlardan iki tanesinin mangakası Junji İto, fakat tamamen bilimden bağımsız ve çok çok farklı kitleye hitap ettiğini düşündüğüm seriler. Birincisi Yon&Muu. Türkiye'de neden kimse bunu konuşmuyor bilmiyorum ama kesinlikle Junji İto'yu eğer tüketip de sevmediyseniz buna bir şans vermeniz gerektiğini düşünüyorum. Serinin kendisini, daha doğrusu manganın kendisini anlatırken gerçekten kelimeleri seçmekte çok zorlanıyorum. Normal şartlardaki bir korku mangasından beklediniz ki özellikle Junji İto tükettiyseniz aralarındaki en sizi geren ve tırnak içinde sadece geren ve <laughs> gerçekten hani tüketirken ulan bu ya ben ne tükettim dediğiniz bir şey. Normal şartta biliyorum Junji İto tükettiğinizde zaten Junji İto'nun kendisi yaptığı eserlerde hikayede çok vasat kaldığı için tırnak içerisinde hikaye ya yarım kalıyor ya da gerçekten anlamsız bitiyor ve bu yüzden ben şahsen Junji İto'yu seven birisi değilim. Fakat Yon&Muu gerçekten yani Junji İto'nun kedi günlükleri Yon&Muu çok farklı bir şeyle alıyor. Bu tamamen bir korku gerilim mangası ve gerilim konusunda Türkiye'de açık ara farklı en iyi manga bu. Okuduğunuzda anlayacaksınız ama sizlerden ricam mümkünse bundan önce bir Uzumaki veya başka bir seri tüketin. Hatta mümkünse Junji İto'nun birden fazla başka serisini tüketin. Çünkü Türkiye'de zaten Junji İto'nun diğer eserleri de çok uzun seriler değil. En fazla üç ciltten falan oluşuyorlar. Onlardan bir iki tanesini tükettiyseniz eğer kitaplığınızda varsa Junji İto'nun Yon&Muu'sunu da alıp kesinlikle oha masanın dediği kadar varmış diyeceğiniz bir seri olsun. Bunu anlatmıyorum. Anlatırsam sürprizi kaçar. Kenara koydum. İkinci one shot'ım. Bu aslına bakarsanız devamlı gelmesini çok istediğim şeylerden bir tanesi. Fakat işte malumunuz Türkiye olaylarından dolayı yerli bir manga ve emin olun beni bilirsiniz. Türkiye'de birçok yerli manga çıktı ve bunların birçoğunun üzerine durmadım veya kendileriyle alakalı olumlu bir yorumda bulunmadım. Bunu sevgili arkadaşım Aray, Arai Kun çizdi ve kendisi düşündüğümden çok daha iyi çizmiş. Hani çizimleri falan bir kenara, bu da kapağına falan bakınca biliyorum biraz daha şey gibi hissettiriyor. Ya abi avaraj bir işte şu an mangası ne yapalım falan gibi ama hayır arkadaşlar ki şömizi kenara atacağım çünkü şömiz beni çok rahatsız ediyor bu baskıda. Bu da benim baskımda kalitesi bir tık düşük, bunu belirtmem gerekiyor. Kendisinin baskısıyla beraber e, balonlarında da bazı e, sıkıntılar var. Bazı balonlar yarım fakat gene de okuma keyfini baltalamıyor. Yani diyalogları okuyabiliyorsunuz. Mesela şu tarafta tavtava yapma diye bir replik var. E, Biraz çok amatör oluyor. Bir süredir YouTube'da yoktum ve setup'ım şu an eski setup değil. O yüzden çok çok özür dilerim. Şu an ekrana falan koymuşumdur ki zaten görüyorsunuz. Hani mesela balon falan kesik.
Buradaki kesiklik her ne kadar yazıyı kesmemiş de olsa bazı uzun diyaloglarda gerçekten çok fazla cümle kesilmiş. Hani gene anlayabiliyorsunuz ne yazıldığını. O yüzden baskı da sıkıntısı olsa da gerçekten gelecek vadeden bir mangaka kendisi. Çizimleri gerçekten çok çok hoşuma gidiyor. Şöyle göstereyim film. Bununla beraber serinin içerisinde anlatılan şeyi bir kenara koyuyorum. Hani bazı eserler vardır. Yerli yapımı ile alakalı kendini çok öne atar. Biz yerli ve milliyiz bilmem ne. Arai kesinlikle kendi mangasında bunu yapmadı ve kendisi kendi karakterini, yani içerideki karakterlerden bir tanesinin yarı Yunan yarı Türk olması dışında herhangi bir Türk ibaresi bulundurmadı. Bu seriyi eğer okursanız, yani one shot okursanız şunu fark ediyorsunuz. İçine hiçbir şekilde bir Türk motifi koymadan inside joke'larıyla, bir Türk'ün anlayabileceği minik şakalarla, ki bunların büyük bir kısmı aslına bakarsan internette de global olmuş bu işte o yapan zenci falan var ya, onun falan e, pozlarının bulunduğu ve okurken lan bu buraya mı gönderme yapıyor dediğim bir kenara karakterlerin kurmuş olduğu diyaloglarla da o alan bunu, bunu bir Türk söylerdi diyorsunuz ve gerçekten bakın yani arkadaşım diye demiyorum. Hani çizimleri zaten kendini okutuyor. Yani karakter hikayesi falan bir tık vasat kalır. Yani çok fazla eğer manga tükettiyseniz şahsen çizimleri kendini çok kurtarıyor. Yerli bir mangaka olması falan bir kenara koyuyorum dediğim gibi. Çünkü çok bir esprisi yok. Sonuçta son tüketiciyim. Bunu elin gavur da yapsa ben okuyacağım tırnak içerisinde. Ama gerçekten karakterler kötü adamla savaşırken kötü adamı o kadar umursamıyor ki. Yani kafayı yersin oğlum. Çok güzel. Rica ediyorum bunu bir şans verin, okuyun. Arkadaşınızdan mı çöküyorsunuz? Bir arkadaşınıza hediye olarak mı kilitliyorsunuz? Kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Bu açıklama kısmında zaten her manganın olduğu gibi bunun da bir e, linki var satın alabileceğiniz. Bunu sanırım en mantıklısı Amazon'dan almak. Çünkü kargo falan ödemiyorsunuz. Gerekli şeylerin zaten kendi baskısı olan Yon&Muu'yu gerekli şeylerin sitesini almak da gene en mantıklı. Ama siz yine de bir bakının, belki Amazon'da vesaire vardır, daha ucuza satar. Şunu göstermek istiyorum. Bu bir fan art olarak yapmış kendisi. Hani seride kesinlikle böyle bir şey yok. Ama oğlum yani tarz, ya bilmiyorum, ben Arai'nin tarzını çok seviyorum, tamam mı? Bir okuyun. Okuduktan sonra gelin bu videonun altına şey diye yazın. Falan diye geçirin. Sevmediğiniz yerleri söyleyin lütfen. Ki zaten bu mangayı da daha derinden incelediğim bir video gelecek. Her iki mangaya yaptığım gibi. Şu an üçüncü ve çok hype'landığım, benim şu an sanırım en sevdiğim yayın evlerinden biri olan Kayıp Kıta'nın özel baskısı. Tırnak içinde özel baskı diyorum. Arkadaşlar özel olan tek şey kutusu. Şaka gibi ama bakın kutunun içinden çıkacak olan şeyler ve kutuyu birazcık sevebilir, özenebilirsiniz. Ve bu videoyu geç yaptığım için bana da kızabilirsiniz. Ama manganın kendisi sınırlı sayıda değil. Ve bu gerçekten çok korkunç. Neden biliyor musunuz? Şimdi bu kutunun içinden çıkanları da bir göstermek istiyorum. Öncelikle böyle şahane bir kutusu var. Biliyorsunuz Atika'nın da kendi kutusu vardı. Atika'nın kutusuna oranla inanılmaz dandik bir kutu.
Ama lütfen dandik dediğime bakmayın. Bence kullandığım en ayıp <laughs> kelimeydi bu kutu için. Kendisi daha e, koleksiyon vari, yani kargolama amaçlı değil, koleksiyon niteliğinde kenarda tutulsun diye yapılmış, daha ince ve daha estetik gözüken bir kutu. İçinden bir adet Eriyen Sınıf'ın kutulu versiyonu, şey pardon, e, sert kapak versiyonu çıkıyor. Ve kendisi, ses geliyor mu bilmiyorum ama bu bir arkadaşlar kumaş kapak. Kendileri zaten Koridor Yayınları'nın alt e, yayın evi Kayıp Kıta ve ikisi de aynı şeyi kullanıyor, kaliteyi kullanıyor. Oğlum inanılmaz iyi. Çok kaliteli. Fiyatı da şu anda manga segmentlerine baktığımızda çok uyguna geliyor. Hani şöyle söyleyeyim sizlere. Hani sert kapak, işte kuşe bilmem, işte kuşe diyorum, çok özür dilerim. Kumaş kapak işte vesaire deyince fiyatını şey bekliyorsun. Ya abi bunu almak yerine iki tane manga alırım. Hayır lan, yirmi lira mı on lira mı da daha fazla veriyorsun ve bunu alabiliyorsun. Şu an ben belki abartmış olabilirim. Belki otuz liradır falan ama çok ucuz. Hani normalde iki manga fiyatı falan beklersin. Öyle bir şey değil. Böyle dediğime bakmayın. Devamı da gelecek şu anda. Bunun içinden bir adet anahtarlık çıkıyor. Kaçırdığınız şeylerden bir tanesi bu olabilir kutuyla birlikte. Anahtarlık. Ki anahtarlık da uf çok güzelmiş diyeceğim bir anahtarlık değil. Üzülmeyin. Ya alırsanız bu da parasına çok değerdi. Onu söyleyeyim kesinlikle. Ama dediğim gibi hani öyle of ya ben bunu kaçırdım diye üzmeyin kendinizi. Bununla beraber bir tane de şöyle bir poşet geliyor efendim. Bunun da detaylı incelemesi gelecek. Şöyle. Bunu da kenara atıyorum şimdi. Ay bu arada bunun dokusu bayağı iyiymiş lan. İlk defa <laughs> elime aldım şu anda. Ve ve oğlum en bak en beni gaza getiren şeylerden bir tanesi. Önce şurayı da göstereyim. Şu Jito'nun bir de böyle kutusu içi tamamen böyle kalıyor. Arkası da böyle film. Dediğim gibi bunun da ayrıntılı bir incelemesi yakın bir zamanda gelecek. Aga adamlar demiş ki benim sevgili okurum gidip de eğer kumaş sert kapağı para vermek istemez, çekinirse veya bu kapaktan hoşnut olmazsa ben ona kuşe versiyonla veriyorum demiş ya. Abi çok iyi. Ve dediğim gibi fiyatları çok uygun. Oğlum bak gerçekten çok gaza geliyorum bak. Hani bu adamlar zamanında bana sponsordu ve bunu da gerçekten bedava yolladılar. Kendilerine çok teşekkür ederim. Böyle gelişi güzel övüyorum zannetmeyin. Gerçekten çok iyi. Bak. Şuradan rastgele bir manga aldım. Bir manga boyutundan Spy X Family'den ki bu Naruto'larla falan hemen hemen aynı boyda diye hatırlıyorum. Daha büyük ve hani daha büyük olmakla birlikte dediğim gibi şu an piyasada iki farklı versiyon da var. İçinden tabii ki de klasik e, ayraçları çıkıyor.
Bir adet de karakter kartı çıkıyor. Bunlar işin artık şeyi zaten. Abi o, o nerede benim çatalım falan gibi bir şey dönüş. <gasps> Hey, ben bunu görmemiştim. Aga. Aga. Wow. Bir şey söyleyeceğim. Şu an çok yapmacık tepki gibi oluyor oğlum. Aa, bak ben ben gerçekten kumaş halini tükettim, tamam mı? Kumaş hali tükettiğim için bunu görmemiştim. Çok iyi lan. Bak bir şey söyleyeyim mi? Tek cilt lan. Git al. Vallahi bak şu kapağa bak, siyah siyah çok seksi. Şeyi de göstermem lazımdır. Şu an çok hype'landım. Daha demin fark ettim. Bunların ayraçları da farklı. Eğer kumaş olanı alırsan kumaşa kırmızı bir tane geliyor. Kartı da kardeş olan karakter. Bu ne anlatıyor? Bu aslına bakarsanız yine klasik bir Junji İto e, mangalarından bir tanesi. İçinde birden fazla kesit şeklinde bir karakterin e, çevresindeki insanlara şeytanla yapmış olduğu anlaşma sonrası nasıl zarar verdiğini anlatıyor. Ve gene aslına bakarsanız yarım biten bir hikaye sahip olmakla birlikte e, bu Junji Ito'larda klasik şey vardı ya, tüm dünya yok oldu. İşte bir anda meteor geldi. Yok bir anda tüm balıklar dünyayı ele geçirdi. Bunda da aynı bok var. Gerçekten hani mangada sonu okuduğunuzda ya bunu mu okudum gene diyorsunuz. Ama diğer Junji İto eserlerine göre parça parça hani bu karakter daha önce bunu yapmıştı, şimdi bunu yapıyor ve işte bu karakterin başına bakalım ne gelecek sorusunu sormak ya da bu karakter daha önce bakın işte bunu yaparak bunu yaptı, bundan nasıl kaçacak bu karakterin cevabını öğrenmek çok keyif verici. Ama bence bu tarafta bizim anlayamadığımız ve eminim Japonya'da çok daha vay be adam çok güzel bir toplumsal e, kültürümüzü ele alarak korku hikayesi çıkarmış dediği bir şey var. Ana karakterin kendisi insanlara özür dileyerek şeytanla yapmış olduğu bir anlaşma sonrasında beyinlerini eritebiliyor. Bu da bu aslına bakarsanız ilk hikayenin özetiydi. O yüzden bunu spoilerdan saymayın. Bunun içinde bir sürü hikaye var. Ee, bu beyin eritme muhabbetini bir kenara koyuyorum. Biliyorsunuz Japonlar çok fazla birbirine özür diliyor. Tırnak içerisinde böyle bir kültürleri var. Ve hani biz de biliyorsunuz globalde bunu böyle öğrendik. Belki gerçekten bu kadar yoğun değildir ama mangada bunun suyunun çıkartılmış bir versiyonu var. Ve hani özür dilemenin bu kadar e, insanlar arasında normal hale getirilmiş olmasıyla beraber suistimal edilmesini aslına bakarsanız bence e, biraz tema almış diyebilirim. Tükettiğinizde şeyi anlıyorsunuz. Aa lan Junji İto bunu demek istemiş diyorsunuz. Yani evet biliyorum şu anda bir anda e, heyecanım sakinleşti. Ama beni lütfen e, şey yapın, bir kenara yazın. Bu adam bunları önermişti ve bunlar güzelmiş deyin. Lütfen eğer aralarında okuduğunuz, beğendiğiniz veya beğenmediğiniz varsa açıklamalar kısmına, ay pardon, yorumlara yazınız. Yorumlarda gerçekten kendimiz hani aramızda abi sen bunu beğenmişsin ama ben bu tarafını beğenmedim. Ben de sana gelip de abi bak ben bu tarafını bu yüzden beğendim gibi bir yorum yapmak isterim. Kanal on bin oldu. Kanal on bin olduğu için hepinize çok teşekkür ederim. Şu anda ayın e, altısı, ayın beşinde kanal böyle böyle bir anda on bin oldu.
Umarım e, yıl içerisinde birazcık daha artar. iki bin yirmi beşi de umarım bir yirmi beş binle falan kapatırız. O yüzden hepinize teşekkür ederim. Yakın bir zamanda çekiliş, çikoluş bir şeyler yaparız. Çikolatalar, e, mangalar hediye ederiz. O yüzden sizleri hem Discord sunucumuza hem de Instagram hesabıma davet ediyorum efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu nasıl bir kapanıştı? Anladınız siz. Bay bay.